Erbakan gibi biri değil, Tayyip Bey gibi biri lazım. Ve ben 1994'te burada fixer'lık yapıyordum. Yani gelen e, basın mensuplarına yardımcı oluyordum. Ve o zaman, e, zannediyorum Nisan ayında BBC aradı önce, arkasından ABC, arkasından da PBS aradı. Hepsininle aynı konuşma geçti. Konuşma şöyleydi. Nick Gowing arıyor, editörü. Efendim diyorlar, Refah Partisi konusunda biz bir program yapmak istiyoruz. Tamam diyorum hemen Sayın Erbakan'ı ayarlayayım. Hayır onu istemiyoruz. Yardımcısı varmış. Kimse tanımıyor o zaman daha. Abdullah Gül'ü istiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan istiyoruz ve Fehmi Koru'yu istiyoruz. Aradan bir hafta geçiyor. ABC arıyor. Birebir aynı konuşma. Allah Allah diyorum ben. Çünkü o zaman bilmiyoruz bu insanları da. Yani şeyi Abdullah Bey mesela. Arkasından e PBS arıyor şeyin Amerika'nın radyo en önemli devlet radyo televizyonu birebir aynı konuşma Her Erbakan'ı ayarlayayım hayır istemeyiz biz Büyükşehir Belediye Başkanı'nı Abdullah Bey'i ve şey isteriz ve geldiler bende duruyor kayıtları yapıldı o konuşmalar filan o zaman belliydi nereye geçileceği. bu şekilde ayarlanıyor şu anda da belli adamlar hazırlanıyor solda bu sağda bu şunda şu bunları hepsini bunları Nelson Letski denen CIA istasyon şefi diyor ki Büyük Millet Meclisi'nin her tarafındayım diyor Şimdi böyle adamlar getiriliyor, getirilir getirilmez deniyor ki özelleştireceksin. Burada sıkıntı istemiyorum bir ülkede. Ve bütün olan biten fabrikalar kapatılıyor. Yugoslavya'da da bu yapıldı, birçok ülkede bu yapıldı. Ondan sonra aç ve işsiz olarak sokaklara dökülen insanları, evinden de belki çıkamayan insanlara ya da televizyonda ee, zehir enjekte edilmeye başlıyor. yemekte izlen başlıyor. Senin bütün kutsallarına nimetini hakaret ediyor. Yaşlıların hepsini uçkur peşinde gösteren evlilik programları. Evet, 68 yani. ülkenin de birden başlatıldı bunlar. Aynı şekilde kadınlara sabahtan akşama kadar kendi kocasını, kendi en önemli insanlarını hakaret edecek şekilde 5 dakika için meşhur olma imkanı tanınıyor. Kendi kocasını çekiştiriyor ekrandaki biz kol kırılır gen içinde kalırla büyüdük. Bütün bu ee, şeyler yani aklınıza gelebilecek her türlü kutsal tabu yıkılıyor. Hanımlarımız eğer eğitimliyse 80 City Desperate Housewives'la yalnız ve özgür kadın feminizm itekleniyor. Eee e, işte gördüğünüz yemekteyiz programında bir hanımın hanım pazarladığı çıktı ortaya evet, yani bunlar evet. ortaya çıkıyor. İnanılmaz bir düşme yaşanıyor kültürel olarak. Bu şekilde bir şeyle arkasından da Yugoslavya'da da yapıldığı gibi etnik sendikacılık ve etnik kaşıma başlıyor. Düğmeye basılıyor. İç savaş çıkıyor. Ve bir bakıyorsunuz orduyla polis karşı karşıya getirildi Yugoslavya'da. Polis silahlandırılmıştı. Ve daha sonra barış gücü askerleri gelip biz sizi ayırmaya geldik deyip petrol bölgelerine, havzalarına ya da stratejik bölgelere el koyuyorlar. Bu şablon herkesin evet. aklında dursun.